Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay biraz zorlayıcı etkiler görünüyor sizler için. Yani eskiye dair bazı düzenlerin yıkılması ve yeni bir başlangıç. Bu süreçte bir dönüşüm geçirme, yani zorlayıcı etkilerle evet bir dönüşüm geçirme, bazı şeylerin artık bitmesi e, ve ardından kendinizi dönüştürme anlamında enerjiler var. E, bu enerjiler biraz yoracaktır ama diğer kartlara baktığımızda başladığınız ya da başlamayı düşündüğünüz bir işle ilgili, bir projeyle ilgili olabilir. E, disiplinli, titiz bir şekilde çalışmanız gerekiyor ve bu yolda sizin e, yani bunu başarabilmek için bu şekilde çalışmanız ve bu yolda e, bilgi donanımınızı kontrol edip bunu sürekli geliştirmeniz ve sabırlı bir şekilde devam etmeniz gerek. Bu yolda sabredip zorlayıcı biri olmamaya özen göstermeniz, bununla ilgili kendinizi biraz da gözden geçirmeniz gereken enerjiler var. Belki tek çalışıyorsunuzdur, yani bununla ilgili çabalıyorsunuzdur. Belki de bir ekiple çalışıyorsunuzdur. Kendinizi gözden geçirin. Zorlayıcı, baskıcı, daha üzecek şekilde hareket ettiğiniz kişiler var mı? Ya da bu kişi siz misiniz? Yani böyle davranıyor musunuz kendinize ya da başkalarına? Bunu gözden geçirin çünkü bu e, zorlayıcı etkileri daha da arttıracaktır aslında. E, bunu daha kontrol etmenizi önerir. Çünkü e, evet, zorlanacağınız, tıkandığınızı hissedeceğiniz, ilerleyemediğinizi hissedeceğiniz etkiler olacak ve sizin artık üzerinizdeki sorumluluğu paylaşmaya ihtiyaç duyacağınız ve paylaşmanız gereken zamanlar olacak. Eğer böyle bir durum olursa bu sorumluluğu paylaşmak adına burada kılıç kraliçemiz var. Dürüstlük ve zeka e, karakteristik olarak bu özellikleri gösterir. E, dürüstlük ve zeka yönünden kendini gösteren biriyle, bir yakınınızla ya da bir iş arkadaşınızla e, bu sorumluluğu paylaşma durumunuz olabilir. Değişim, dönüşüm var e, ve ilerisinde de aslında olumlu yanıt alabilirsiniz ama bu olumlu yanıtı alabilmeniz için bilgi donanımınızı gözden geçirin ve sabırlı olun ve zorlayıcı olmamaya çalışın. Ve sorumluluklarınızı paylaşın. İlerleyebilmek için bunlara özen göstermeniz gerekiyor. Bu zorlayıcı etkileri daha minimumda atlatabilmek için.
İlişkiler bakımından bakarsak eğer ilişkisi olmayanlar için, yani ben bir ilişki istiyorum ama olmuyor, sağlıklı olmuyor, e, bir türlü ilerlemiyor, hep aynı sorunlarla karşılaşıyorum ya da ben artık yaşadığım işte konulardan dolayı ilişki istemiyorum diyorsanız eğer, yani yeni bir ilişkiye dair enerjiler tabii ki var. Değişim, dönüşüm, bazı şeylerin değişmesinden sonra e, hayatınıza yeni birileri girebilir. E, fakat bu sizin kendinizi değiştirmenizle ilgili bir durum. E, sağlıklı bir ilişki yaşanması için ya da siz istemeseniz bile bu enerjiler çalışacaksa eğer, e, bu yolda yine daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmek için sizin daha önce yaşadığınız sorunlarla ilgili, sizi üzen, kıran, inciten durumlarla ilgili artık bir şeyleri arkada bırakmanız, bir şeylerle yüzleşmeniz, yani bu olumsuzluklarla yüzleşmeniz, kabullenmeniz, arkada bırakmanız ve bu yaşadığınız tecrübelerden neler öğrendiyseniz bunları ders olarak alıp buna yönelik uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Bunu yaparken yine kendinize yüklenmeyin ya da daha öncesinde yaşadığınız durumlardan dolayı kendinize yüklenmeyin, kendinize haksızlık etmeyin. Siz tamam yaşandı, bitti, olan oldu. Fakat ben buradan ne kazandım, neyi anlamalıyım kısmında e, düşünüp onu alıp artık geçmişi geçmişte bırakın. Çünkü dönüşüm yaşayabileceğiniz, güzel şeylere gidebileceğiniz enerjiler var ama zorlayıcı. E zaten öncesinde de zorlanmışsınız. Zaten sıkıntısını yaşatıyor sizlere. E, ama zaten bu sıkıntıyı çekiyorsunuz. Bunun üzerine yoğunlaşıp bazı etkileri e, atlatma imkanınız var. Yani bu sıkıntıları sürdürmektense bugün biraz daha zorlanıp daha sonra tamamen rahatlayabilirsiniz. Kendinizi gözden geçirin, yaşadıklarınızı gözden geçirin. Ee, nerelerde hatalarınız oldu, neler yanlıştı, neler doğru olabilirdi. Yani bunları gözden geçirdiğiniz takdirde ve artık kendinize yüklenmeyi bıraktığınız takdirde e, güzel başlangıçlar yaşayabilirsiniz. E, sorumluluk, sorumluluğu paylaşmak anlamında belirtmiştim. Tıkandığınız noktada artık sorumluluğu paylaşın. E, nitekim hayatınızda birilerinin olmasını istiyorsanız e, ki zaten siz artık bu zorlanmaları aşıp bir şeyleri kabullendikten sonra e, hayatınıza giren kişiyle de güzel paylaşımlar yaşayacaksınızdır. Zaten enerjiler o şekilde sağlıklı e, ve doğru kişiyi size çekecektir. E, sizin hayatınıza girecek kişi dürüst ve zeki yapıda bir insan olabilir. E, ya da daha tutkulu, daha sezgisel, erdemli, biraz sabırsız ve bilgi yönünden kendini geliştirmeyi seven birileri olabilir. Yani bu bahsettiğim kişi siz olabilirsiniz. Dürüstlük ve zekayı önde tutan kişi karşıdaki de olabilir. Ya da tam tersi de olabilir. Siz duruma göre, kendinize göre bunu alabilirsiniz. Ya da bu özellikleri belki de kullanmanız gerekiyor da olabilir. İpucu olabilir bu ilerleyeceğiniz yol dahilinde. İlişkisi olanlar için de ilişkinize dair biraz daha çaba göstermeniz gereken bir süreç yaşayacak olabilirsiniz. Yani ilişkiyi biraz daha sıcak tutmak, biraz daha yakınlaşmak anlamında bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü eğer sorunlar yaşıyorsanız, bazı şeyler sizde de ilerlemiyor, tıkanmış hissiyat varsa, sizde ya da size karşı yapılan zorlama tarzı durumlar varsa, kendinize haksızlık yapılmasına ya da karşınızdakine haksızlık yapmaya izin vermeyin. Yani siz de yapmayın, size de yapılmasın. Bazı şeylerin dönüşmesi, değişmesi gerekiyor. Ve bunun olması için de e, emek göstermeniz gerekiyor. Bu emeği dürüstlükle, samimiyetle ve adalet duygusuyla yaparsanız eğer e, durum çözülecektir ya da belki bitecektir. Yani bazılarınız için öyle de olabilir ama ciddi bir dönüşüm ve değişim, yeni bir başlangıç geliyor. Sizin için hayırlısı bitmesi ise bitmesi yönünde belki bu olacaktır. Ya da devam etmesi hayırlıdır ama düzelerek devam edecektir. Emek vermeniz dürüst, samimi bir şekilde, adaletli bir şekilde iletişim kurulması, biraz da belki de stratejik, yani mantıklı, stratejik de demeyelim, mantıklı bir şekilde hareket ederek düzgün bir iletişimle çözülebilecek ve güzel bir başlangıca dönüşebilecek bir gidişat olabilir. Şimdi melek kartlarımıza baktığımızda ilk kartımız çocuk kartı. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Evet, genel enerjilere baktığımda biraz da bu kendinizi zorlama yönünde e, enerjilerden dolayı olabilir. E, yani içinizdeki çocuğa da biraz zaman ayırın. E, ona da iyi davranın. Onun için bir şeyler yapın. Yani e, elbette ki hep çalış çalış olmayacak. Kendinize ayıracağınız vakitler de olacak. Bu vakitlerde de ruhsal olarak kendinizi besleyeceğiniz bir şeyler yapın olarak belirtebilirim. Diğer kartımız da oyun kartı. Aslında destekler niteliktedir yine. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı.
Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Evet, zorlandığınızı hissettiğiniz noktada içinizdeki çocuğu, yani asıl kendinizi e, biraz daha mutlu edecek şeyler yapmanızı öneriyor. Yani mola verdiğinizde de zaten yaptığınız işi düşünmeyin. E, onunla ilgili şeyler yapmayın. Beyninizi rahatlatın, içsel olarak kendinizi rahatlatın. E, eğleneceğiniz, mutlu olacağınız şeyler yaparak dinlenme vakitlerinizi geçirin ki işinize döndüğünüzde e, yapacağınız, ver, vermeniz gereken emeğe yönelik dönüş yaptığınızda kendinizi şarj etmiş, e, pozitif enerjilerle dolmuş olun. Kendinize çok yüklenmeyin. Kendinize haksızlık yapmayın. Tıkandığınız yerde iteklemeyin, zorlamayın. Ara verin, eğlenin, mutlu olacağınız şeyler yapın. Evet, Rumi kartımızda da Yıldız Anne Arrakis kartımız çıktı. Bu kartımız da e, zorbalığa, haksızlığa, adaletsizliğe izin vermemekle, yalanına izin vermemekle ilgili bir karttır aslında. Ee, yani zorlayıcı etkiler demiştik. Kendinizi gözden geçirin. Kendinizi ya da çevrenizdeki insanları ne kadar zorluyorsunuz? Bunu gözden geçirin. Bunu yapmamanız ya da buna izin vermemeniz, e, yani kendinize başkası tarafından da yapılıyor olabilir. Yani buna da izin vermemeniz, adaletin, e, hakkın peşinde olmanız yönünde iletiyor. Hiçbir zorbalık istediğiniz şeye ulaşmanıza yardımcı olmaz mesajını verir. E, siz zaten enerjiler zorlayıcı. Bu zorlayıcılığı kendiniz arttırmayın. Yani en basitinden onu iletebilirim. Ee, sonu güzel olacak. İstediğiniz şeylere ulaşabileceksiniz. Ama bunu yaparken içinizdeki çocuğa iyi davranmayı unutmayın lütfen. Eğlenmeyi de unutmayın. Yani genel olarak en temelinde bunu söyleyebilirim. İlişkilere dair de aynı şekilde. Yani belki de karşınızdaki kişinin, partnerinizin içindeki çocuğu da görmeniz gerekiyordur. Bazı şeylerde anlaşamama nedeniniz bu olabilir. Ya da içinizdeki çocuğu anlatamıyor olabilirsiniz. Güzel bir iletişimle bunlar çözülebilir. Ortak noktalar bulunabilir. Mutlu olacağınız e, aktiviteleri, birlikte keyif aldığınız aktiviteleri yapmaya çalışın. Ve birbirinizi zorlamadan, üzmeden daha anlayışlı olarak yapmaya çalışın. Ama bunun yanı sıra çocuk kartımız, bir yandan da çocuk düşünen çiftlerimiz varsa bununla ilgili bir haberci de olabilir. E, bu ay içerisinde çocuğa yönelik e, enerjiler de çalışıyor olabilir. Eğer çocuk yapmayı düşünüyorsanız ya da evlat edinmeyi düşünüyorsanız bununla ilgili olumlu enerjiler mevcut.
Evet, bu ayın enerjileri sizler için bu şekilde sevgili boğalar. Ee, yeni videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel bir ay geçsin sizin için. Hoşça kalın.